Türkiye'nin ilk yerli otomobili hakkında ne biliyorsunuz? Her şeyin cesur bir meydan okumayla başladığını biliyor muydunuz? Türkiye, Güney Kore'den önce otomobil üretti. Çin'de modern, yerli otomobil üretimi bin dokuz yüz seksenlerden sonra başladı. Bugün, dünyanın en büyük otomotiv üreticisi olan Çin, Türkiye'den yaklaşık yirmi yıl sonra bu yola girdi. Size devrim arabasını anlatayım. Zamana karşı bir yarıştı. Sıfırdan yüz yirmi dokuz günde Türk mühendisler, azimle dolu olarak Türkiye'nin ilk yerli otomobili olan devrimi yapmak için gece gündüz çalıştılar. Sadece dört ayda cesur bir hayali gerçeğe dönüştürdüler. İmkansız denilen şartlarda yapıldı. Kısıtlı bütçe, kısıtlı zaman, siyasi baskı, yabancı lisans yok. Tamamen yerli mühendislik. Devrim arabası Eskişehir'de üretildi, trenle Ankara'ya getirildi. Tarih yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir, Ankara'da Cumhuriyet Bayramı töreni. Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim, Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'e sunulacak. yirmi dokuz Ekim'de Devrim, büyük tanıtımı için yola çıktı. Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel araca bindi. Devrim birkaç yüz metre ilerledi, sonra durdu. Gürsel'in söylediği cümle, benzini bitmiş galiba. Benzin yok olayı bir son değil, sembol oldu. Araç çalışıyordu. Güvenlik için depoya az benzin konmuştu. Basın bunu başarısızlık gibi sundu. Oysa asıl gerçek, ikinci devrim aracı aynı gün sorunsuz şekilde çalıştı, yani araç bozuk değildi. Motor çalışıyordu. Sorun sadece benzindi ama bir hareketi ateşledi. Tutku ve ekip çalışmasıyla nelerin mümkün olduğunu kanıtladı. Devrim seri üretime geçseydi, Türkiye kendi otomotiv markasını kurabilirdi. Yan sanayi çok daha erken gelişirdi. Bugünkü TOGG çok daha önce doğabilirdi. O, milli gururun, yeniliğin ve azmin bir sembolü. Bugün nerede? Devrim arabası, Eskişehir TÜRASAŞ'ta sergileniyor. Hala çalışır durumda. Bu devrimci değil mi sizce de? İlkleri, hikayeleri ve yarım kalan hayalleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın.